Merhaba arkadaşlar. Bugün bahçeyi temizliyoruz. Azra ile Enes'le babasıyla birlikte. Şöyle burada, şöyle buralar hep otluktu. Onları attılar babasıyla birlikte. Enes de şu anda tavuklara solucan yediriyor. Enes'ciğim, bulduğun solucanları mı verdin anneciğim?
Var var.
Daha var mı solucan burada?
Solucan değil. Bırakayım. Solucan değil. Kırk ayak.
İyi yaptın kızım.
Anne sen ona dokun.
Deminki sanki solucan da burada gördüğümüz.
Yok yok, kırk ayaktı.
Ha, öyle mi? Onu mu verdin? Bak orada solucan var işte. Bak şurada ben görüyorum bir tane. Bak şurada. Görüyor musun?
Ah, evet.
Hah, onu verebilirsin. Tavuk onu höpür yer. Bakayım. Göster bakayım.
Yok. Kaçmış.
Düştü herhalde.
Kaçmış diyorum ya.
Ha bak şurada, şurada Enes.
Bir tane de böcek var.
Bakayım.
Bak.
Evet, o solucanı verebilirsin tavuklara. Böceği boş ver oğlum.
Yok yok, böcek de.
Şöyle yeşillikleri buraya atmışlar hepsini. Şimdi doyurdun mu oğlum?
Anne şuraya bağlasana.
Attım iki tane.
Ben göbeği açık çok severim.
Yok.
Solucan bir tane gel.
Bak göster bakayım anneciğim.
Gel bakayım.
Gel gel bak. Oo Enes'ciğim, tavuklar bayram edecek.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
At bakalım anneciğim.
Hadi. Hadi. Bile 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 bile. Yok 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 yok, çıkma. Çıkamazsın. Gel.
Yavaş Azra, dikkatli ol kızım.
Yem olacaksın, yem olacaksın.
Orada mı?
Yem olacaksın.
Tamam Enes, o kadar kafalara dikkat.
Yem olacaksın.
Enes'ciğim o kadar şey yapma oğlum, tamam.
Yem olacaksın.
Gel Azra sen yanı prensesim. Gel güzel kızım.
Attık.
Dikkat et taşı.
Şimdi yerler.
Yerler tabii oğlum, tam onlara göre. Biliyorsun toprağın altında eşeliyorlar zaten. Sen onu bak bak kaçıyorlar o tarafa.
Ama anneciğim hakikaten.
Göster. Oo solucan dolu. Enes solucan yuvasını buldu bile. Enes bir daha fazla açmanı istemiyorum. Oo bak şurada daha var. Al bakalım. Tavuklar bayram edecek Enes.
Hakikaten.
Al onu da.
Arkadaşlar bu arada eldivenim var. Yoksa çıplak elle ellemem.
Öyle mi anneciğim? Ellerdin sen. Bak orada bir tane daha var Enes.
Of.
Oo o ne öyle?
Büyüklüğe bak.
O başka bir şey ama bak şurada bir tane var aslında Enes'ciğim.
Anneciğim olsun.
Onu da yer tabii canım.
Of, bugün bayram edecekler.
Bak orada bir tane var.
Nerede?
Bir dakika Azra.
Nerede?
Azra ne yapıyorsun kızım, yazık hayvana ya.
Tamam Azra bak kızı.
Sevmeyip işkence.
Tavuklar da şeyin mamasını yiyor baksana.
Evet.
Heh.
Gel bile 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 bile.
At bakalım Enes'ciğim.
Bayram edeceğiz.
Enes tavuklar nerede oğlum? Ha? Solucanları doğurdular mı?
Evet. Tövbe estağfurullah. Kedi kaçtı.
Ne anneciğim?
Kedi kaçtı.
Gel. Kaçsın oğlum, maça gider. Nereye gidecek? Gel bakalım.
Anne.
Tutun bana istersen.
Yok yok.
Yavaş tut anneciğim elinden. Tut elini.
Yok yok.
Gel atla bakalım. Obala. Aferin sana. Böyle bahçeyi temizleyip tertemiz yaptılar. Burası hep yeşillikler doluydu. Bugün de hava ben günlük güneşlik. Azra yazlıkları giydi bile.
Azra'cığım çok güzel oldu bahçe değil mi?
Evet. Burada kedi oynasın diye ya.
Ateş.
Ne kadar tatlıymış bu.
Azra o kadar abanma anneciğim.
Ama çok tatlı.
Evet bak sana bakıyor.
Öpmek istiyorum.
<laughs>
Bacağımı sırtımsın.
Çok yaslanma anneciğim. Rahatsız olmasın hayvan.
Neyse benim işlerim var.
Ateş bir tanem bir tanem bir tanem. Canım benim canım.
Ben ateşi seviyorum ama en çok güneşi seviyorum.
Tamam anneciğim. O. Gel bakalım Enes'cim.
Anne arkana bakmak ister misin?
Evet ateş arkam değil mi? Hiç peşimizi bırakmıyor ateşçik. Enes'cim şu yeşillikleri al bakalım.
Bak şimdi.
Çok güzel değil mi Enes ya? Çok seviyor oraları.
Ben az önce böyle yaptım da yapmıştı.
Bak bak hemen yatıyor.
Bak işte böyle yapınca hemencik yatıyor bak.
Hemen de hemen şöyle uzatıyor kendini. Evet aynen öyle. Sev beni diyor Enes işte. Sev beni, sev beni Enes diyor. Çok tatlı. Hadi Enes şu yeşillikleri bitirin anneciğim.
Arkadaşlar ben de diyorum annem içeri mi süpürüyor? Meğer babam şey yapıyormuş ya.
Hadi bakalım oğlum onu at istersen.
Tövbe tövbe. Ne?
Onu mu atacaksın?
Kalanları şeyin içine doldurun çocuklar.
Tamam.
Toparla yeşillikleri. Bir cam parçası vardı sanki orada ama.
Arkadaşlar hala kış. Ama güneş var. Tabi burası sıcak bir yer olduğu için. Mesela İstanbul'da olsa İstanbul'da kar yağıyor.
Eldivenleri güzelmiş Enes'cim. Hem sana da olmuşlar.
Kendime merdiven. Orayı kırayım derken burası kırıldı. Hayır anne.
Yardımcı olayım mı sana anneciğim, ister misin?
Yok.
Tamam. Bambuyu şimdi kırdı Enes.
Kırdım ben.
Onu da yerleştiriyor.
Burada panda olsa bilirdik.
<laughs>
Hakikaten bayağı bir vardı arkadaşlar.
Azra'cığım.
Arkadaşlar hakikaten daha önce bayağı bir vardı. Can abi götürdü.
Onları anneciğim, onlar restoranları var, onu süsleyecekler.
Aa arkadaşlar karınca gelin gelin bakın. Vücudunun aşırı üst katını şey yapıyor. Ama büyük karınca tabii bu.
Evet.
Bakın normal karıncanın şu kadar oluyor, görüyor musun şurada? Hep siz göremezsiniz. Bakın şu hareket ediyor.
Gözüküyor gözüküyor anneciğim. Üstüne almış bir şey götürüyor.
Bir de minicik minicik bir tane daha var.
Yuva yapacak herhalde kendine.
Şurada.
Azra sen de yardımcı olacak mısın kızım? At anneciğim onu da çöpe.
Ben yardımcı olmam. Ben bir kraliçeyim. İstediğimi yaparım. Babacığım bu poşette atılacak mı?
Giderken dökülmesin anneciğim.
Ne yapayım?
Enes'i sağ çuvala atacağız oğlum. Çuvala atmayacaksın oğlum, yeşili atacağız.
Baba niye bir şey söylemiyorsun ki?
Şimdi Enes bahçeyi temizledi bir güzel. Yeşillikleri babasıyla birlikte şimdi çöpe atacak. Sonra bahçeyi çekeriz değil mi Enes? Şimdi bahçenin boş halini çekeriz.
Evet arkadaşlar.
Yeşillik doluydu. Enes anlatırsın sen oğlum.
Arkadaşlar ciddiyim. Bakın arkadaşlar çöpteki şeyleri görüyor musunuz?
Dolu dolu çöpün içi.
Bu üstü tabii.
Efendim oğlum?
Bu üstü.
Bütün çöp bizim şeyler yeşilliklerdi.
Altında da var.
Evet.
Arkadaşlar şuraya kadar yeşillik var.
Evet. Hadi bakalım onu da boşaltalım.
Şurada başladık buraya kadar geldi. Bir de bu kadar alan.
Tamam. Şunu da boşaltalım hayatım.
Bunlar da.
Çekil anne, toz gelmesin.
Bunlar da geldi.
Tamam. Bunu al bir tane.
Arkadaşlar çöp kamyonuna sığmaz bu.
Hadi gel bahçeyi bir gösterelim Enes'ciğim.
Evet, çöp kamyonunda arabada iki tane araba yeri var.
Gel şuradan gösterelim, hatta çekelim. İyi yaşa oğlum.
Anne.
Efendim.
Çöp kamyonları orada izliyorlar.
Hı hı.
Sonra o işinde bir tane kap yapıyorlar. Çimenlik doluydu.
Doluydu burası.
Arkadaşlar bakın şunları görüyor musunuz? Hala var zaten.
Bunlar ama
Bunlardan 100 tane daha ekleyin. O kadar.
çok dolu, tertemiz yaptılar şimdi bahçe şöyle. Burada yazın tertemiz. Enes diğer tarafı da çekelim. Burada yazın bir güzel şöyle oynayacaklar.
Burada da güneş var. Güneş. Yatmış. Nasılsın kızım?
<laughs>
Kedilerin de yeri oldu.
Evet, sizin etrafımızda geziyorlar.
Nasılsın kızım? Kızım bırak şimdi.
Enes, Azra gelin buraya. Enes'cim gel oğlum sen yanıma.
Arkadaşlar voleyi bilirsiniz.
Ne o anneciğim, ben bilmiyorum.
Voley bazıları bilir. Arkadaşlar voley şöyle bir şey. Yeşillik arıyor.
Tamam.
Bir tane beyaz arkadaşı var.
Tamam.
İlk önce voley böyle çöpleri alıyor.
Hı hı.
Bir yerde böyle sıkıştırıyor, böyle yapıyor tabii robot.
Tamam.
Sonra öyle diye bir anda şey yapıyor.
Oraya gitme Azra'cığım.
İçinde böyle bir tane makine var.
Çıkma oraya Azra, inme oraya kızım.
Ve sonra kap olarak şey yapıyor. O kaplardan şehirler şey yapmış tabii onun gözünde.
Çöp ülkesi var ya. Ha, sinema filmini anlatıyorsun öyle mi Enes'cim?
Evet. Evet. Arkadaşlar bahçeyi temizledik. Evet. Bu videolardan daha da gelecek. Yani daha da gelecek dediğim bir tanesi daha gelecek. Arka bahçe var.
Evet, orada temizleyeceğiz.
Orayı da temizleyeceğiz yazın oynamak için. Şu anda kış. Yani arkadaşlar burası birazcık sıcak bir ülke. Mesela
Şehir anneciğim.
sıcak yerler olur ya, kış olmasına rağmen çok çok yani arkadaşlar düşünün ki aşırı bir tane kış. Aşırı soğuk bir tane kış geldi. Orada hala güneş alır.
Tamam, hadi veda et Enes'cim.
Arkadaşlar bir de burada yani sıcak oldu mu sıcak oluyor. Sıcak oldu mu fena sıcak oluyor. Yağmur oldu mu ya fena yağmur oluyor.
Evet, çok yağış alıyor.
Arkadaşlar görüşürüz. Zile basmayı unutmayın, zil tuşuna. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Azra bir el salla bakalım arkadaşlarına sen de.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.